Merhaba sevgili yükselen Başaklar. 2023-24 senesi yıllık gökyüzü mesajlarına, bazı uyarılara ve gezegenlerin sizlere aktarabileceği potansiyel etkilere hoş geldiniz. Ben Tülgün Bıçakçıoğlu Üstel, sevgili Ceren Yazgan Yüce Yalçın'la birlikte sizlere şimdi bunları aktaracağız. 2023 senesine çok önemli iki retro gezegenle başlıyorsunuz sevgili yükselen Başaklar. Bunlar kişisel gezegenler olduğu için özellikle madde dünya dediğimiz bu alanda sizi etkileyecek düzeyde. Mars retrosu biliyorsunuz çok yeni bitti. Ancak bıraktığı izler, sarsıntılar hala belleğinizde. Yazdan beri yaşadığınız Mars'ın sert etkileri yıl boyunca size o günlerdeki bazı anları hatırlatmak isteyecek ve duygularınızın zihninizle ve geçmişinizle uyarılmasına sebep olacaktır. Yani bitmiş olsa bile olaylar siz yükselen Başaklar için zihninizin hatırlayacağı izler bırakmıştır. Bununla birlikte genel olarak söylemek gerekirse 2023 yılı sizin için uzun seyahat olasılıkları, yurt dışı planlamaları yapacağınız dönemler olabilir ve kendi içsel dönüşümünüzü yani tekamülünüzü anlamanız ve ilerlemeniz için yardımcı enerjilerin de olacağı bir yıl. İlişkilerinizde büyük değişim dönüşümler yaşarken bir yandan da finansal açıdan belirli bir düzen hayatınıza gelmeye başlıyor. Yılın ilk yarısına kadar kariyer planlamalarınızın finansal açıdan da iyileşmeler söz konusu. Satürn balık etkisi var biliyorsunuz. Satürn balık etkisini karşıt olarak aldığınız için herkesi anlama, evliliğinizde ve ortaklıklarınızda, yakın ilişkilerinizde daha da olgunlaşma sürecine giriyorsunuz. Ve ilişkilerde eleştiriyi, zihinsel kurguları da bırakma sınavlarını vereceğiniz ince ince işlenecek bir yıldasınız. Şimdi daha fazlası için merak halindeyseniz sizi Ceren'le baş başa bırakıyorum. Evet Ceren'cim.
Sağ ol Tülgüncüm. Evet sevgili yükselen Başaklar, heyecanla beklediğiniz 2023 yılına yönetici gezegeniniz Merkür'ün ve Mars'ın retrosuyla girdiniz. 12 Ocak itibariyle artık Mars sizin 10. evinizde geri gitmeyi bıraktı ve ileri hareketinde. Yani kariyer alanınızda verdiğiniz mücadele, yavaşlık, edindiğiniz bilgi birikim tamamlandı. Artık onları aksiyona dökme zamanı. Daha çabuk ve çok iş yapma vakti de diyebiliriz. Ocak ayından işler yoğunlaşıyor. Bir güne normalden çok daha fazla iş sığdırmak zorunda kalacağınız ama organize etme yeteneğinizle de bunu başarabileceğiniz bir etkidesiniz. Merkür Retrosu ise 18 Ocak'a kadar devam etmekte. Bu retro sizin için algınızın daha da açılmasını sağlayan bilgi ve gözlemleme yeteneğinizle veri toplama zamanıydı.
Retro hareket size çok hızlı düşünseniz de düşüncelerin ağzınızdan istediğiniz gibi akmamasına sebep olmuş olabilir. Bu dönemde ayın 18'ine kadar konuştuklarınız, söylediklerinizi tekrar etme ve karşınızdakilerin de sizi anladığını düşünmemeniz gereken hassas bir zamandasınız. Alınganlık yerine üstünde düşünerek konuşup yazdığınız her şey sizin için artı puan olacaktır. Merkür Retrosu biter bitmez ise iletişiminizde artı bir gelişme hissederek çok anlaşılır, kolay ifade yeteneğinizi yeniden kullanmaya başlayabilirsiniz. 8 Mart Satürn Balık burcuna geçecek ve sizin 7. evinizde Neptün ile etkileşim kurmaya başlayacaktır. Satürn Balık etkisini 3 yıllık süreçte yaşatacağı için etkilerini hemen anlamayabilirsiniz. Ancak konularınız, değişiminiz, ilişkilerinizdeki olgunluğunuz olacaktır. Evliliğinizde ve ortaklığınızda çok daha kalıcı ve derin bağların oluşacağı etkiler yaşarsınız. Satürn sizi bu evde korkutmasın. Çünkü tekamül alanında eğer seçmeniz gereken evrensel yasalara göre seçerseniz hem ortaklıklarınız çok daha sağlam ve derin olacaktır. Yatırımlarınız da geleceğe dönük yüksek getiri getirecektir. Hem de evliliğinizde ve ilişkilerinizde derin bağlarınız oluşacaktır. Ruh eşi, ikiz alevlerin aynı ruh ailesindeki kişilerin buluşma zamanıdır siz sevgili yükselen başaklar için. Evli olduğunuz kişinin sizinle nasıl bir ruhsal bağlantısı olduğunu anlayacağınız yıllara geldiniz. Bekarsanız da bu önümüzdeki 3 yıl ruh eşinizi bulma zamanı diyebiliriz. Mart'ın ortalarında Jüpiter-Şiron kavuşumu 8. evinizde yaşanacaktır. Ki bu da sizin inançlarınız, değer yargılarınız konusunda farklı bakış açıları size getirir ve maddi kayıplar yaşadıysanız onların iyileşme sürecine işaret eder. Bu iyileşme veya değişim sürecinin hemen arkasından 23 Mart'ta Plüton da Kova burcuna geçiş yapıyor. Yine aynı evde bu sefer Plüto finansal iyileştirmenin çok daha farklı alanlarda olabileceği fragmanların size yaşatacağı bir dönem. Aynı şekilde artık manevi inanca ve teslimiyet duygusuna isteseniz de istemeseniz de yaklaşık 3 ay boyunca ihtiyaç duyacağınız döneme işaret eder. Bu yolda kendini yıllardır hazırlayan yükselen başaklar için güç kazanma dönemidir. Ama eğer hala 3 boyut madde dünyasındaki kaygı, korku, endişe içindeyseniz bu sefer bu 3 ay sizin gelecekte hangi tarafa geçmeniz gerektiğini biraz daha sert anlatacak bir şekilde olacaktır.
25 Mart'ta Mars artık İkizler Burcu'ndan çıkıp Yengeç Burcu'na, yani sizin 11. evinize geçiş yapıyor. Bu da 7 aydır verdiğiniz mücadelenizin, kendinizi anlatmanın yollarını aradığınız konuların artık yerli yerine oturduğunun habercisi olacak. Yine Mart ayının son günü Venüs-Uranüs kavuşumu sizin Boğa burcu evinizde gerçekleşiyor. Yani Uranüs zaten orada, Venüs'le buluşması beklemediğiniz yerlerden teklifler, olanaklar, yurt dışından gelen teklifler, yayın yapma, hatta kendinizle ilgili farklı eğitimler verme gibi tekliflerin olasılığı mevcut. Üniversite kabulü, tez veya doktora bekliyorsanız onların kabulü, yani olumlu gelebilecek birçok ani gelişmeler yaşanabilir. Şimdi gelelim Nisan ayına. 20 Nisan'da Koç burcunda yılın ilk güneş tutulmasını yaşayacağız. Bu tutulma sizin bu sene çok aktif olan 8. evinizde gerçekleşecek. Ortaklarınızla ya da ailenizle ortak gelirlerinizin olduğu alanlarda yeniden revizyon, daha adil bir paylaşım, ailenizden gelen varlıklarla ilgili de farklı girişimler ve geliştirme, alma, satma gibi durumları söz konusu edecektir. 5 Mayıs'ta ay tutulması Akrep Burcu'nda sizin 3. evinizde gerçekleşiyor. Ay tutulmaları bitişlerin, bazı serbest bırakmanız gereken konuların zamanı olduğunu size söylüyor. Burada da sizin iletişim şekliniz, sahiplenme ve sevme şeklinizle ilgili bazı değişimlere gitmeniz gerektiği durumlar var. Zaten Satürn balık etkisiyle sizden ilişkilerde bir olgunlaşma beklerken bir yandan da bu tutulmada eski iletişim şeklinizin artık tamamen değişmesi, sahiplenme, kontrol etme şeklinizin son noktasını yaşayacağınız bir tutulmayı gösteriyor önünüzde. 19 Mayıs'ta ise Boğa'da yeni ay var ki bu da 5 Mayıs'taki tutulmanın tetiklenmesiyle kendinizi ve hayat felsefenizi oluşturduğunuz bazı dinamiklerin yer değiştirmesi, rol değiştirmesini, yakınlarınızla iletişiminizde ve ilişkilerinizde yeni boyutları anlatıyor size. Yeni yerler görme, yeni şehirler ya da seyahat planları gibi gündemleriniz olmakla birlikte Boğa burcunun köklenme ihtiyacıyla yeni ev, yeni hayat, yeni birçok şeyin başlangıcı olma zamanını da gösteriyor. Bekarların evlenmek için ya da evlilik kararı vermesi için çok uygun etkiler var. Bu dönemde alınan kararlar kalıcı kararlar olacaktır. Temmuz ayı sizin için finansal açıdan bir dönüm noktasını işaret ediyor. Kuzey Ay düğümü, Güney Ay düğümü Koç terazi hattına geçiş yapıyor ki bu da sizin Koç yani 8. ve terazi yani 2. evinizi etkileyecek etkileri anlatıyor bize. Bu aks da 1,5 sene aktif olarak bu alanda sizi yeniden ve uzun dönem finansal değişimini anlatan, maddi kaynaklarınızı şekillendirici olayları hayatınıza getirecek kadar önemli bir değişim.
Özellikle Plüto terazi jenerasyonundaysanız ya da kuzey ay düğümünüz Koç ve terazi alanındaysanız sizi çok daha aktif şekilde etkileyecektir. 14 Ekim terazi güneş tutulma ikinci evinizde gerçekleşiyor. Bu da sizin finansal alanındaki değişimler, daha huzurlu hissedeceğiniz alanlara doğru geçişler yapacağınız etkiler mevcut. 28 Ekim'de ise yine bir ay tutulması Boğa evinizde, yani 9. evinizde gerçekleşiyor. İş değiştirme, ev değiştirme kararındaysanız bu tutulma size doğru yerlere gitme ve doğru yatırımları yapma etkisini de verecektir. Toprak elementi destekli olan bu tutulma sizin kalıcı ve gelecekte de getirisi olan yatırımlar yapmanızı sağlayacaktır. Yılın son ayında Merkür Yay burcunda retro hareketiyle sizin yılı bitirmenizi bekliyor. Dördüncü evinizde olan bu etki aile, yuva konularında sizin bazı düzenlemeler yapmanızı bekliyor olacak. Evi yeniden dekore etme, alınan eşyaların düzenlenmesi, tadilatlar gibi konular gerekebilir. 2024'de ailenizle onları bir araya getirerek ilişkileri de daha da güçlendirerek organizasyonlarla girebilirsiniz. Evet sevgili yükselen Başaklar, umarım mutlu olacağınız, size bolluk ve bereketle gelecek güzel bir 2023 yılı diliyoruz. Ve her zaman olduğu gibi sevgiyle kalın, hoşça kalın.